Diyor Müslüman dinden çıkarsa, kafir ölürse, bak Müslüman dinden çıkıp da kafir olarak ölürse dünya ve ahiretteki bütün amelleri boşa gitmiştir. Dipnot hemen açalım. Sakın ola ki Müslüman birine gavur, kafir, Yahudi, Hristiyan demeyin. Bunu dediğiniz takdirde işte siz de, yani o söyleyen kişi de dinden çıkar. Allah muhafaza eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Sadakallahul azim. Bizleri bir cuma akşamında rahmet sohbetlerinde buluşturan Rabbimize sonsuz hamd, Resul-i Kibriya Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Rahmet sohbetlerimizde Bakara suresinden inşallah devam ediyoruz. Rabbimiz Bakara suresinin son 70 ayetinde artık nelerin yasak olduğunu açık açık söylüyor. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz sana, yani Resulullah'a diyor, sana soruyorlar ki nereye infak edelim?
De ki verdiğiniz nafakalar anne baba, akrabalar, yetimler, yoksullar, yolcular içindir. Hayır olarak daha fazla ne yaparsanız şüphesiz Allah onu bilir. Evet, Bakara suresinin 215. ayetinde Rabbimiz nereye infak etmemiz gerektiğini açık açık bize söylüyor. İlk olarak Rabbimiz bize diyor ki anne ve babanıza infak edin. Her ne kadar kötü olursa olsun annen baban her şeyden önce gelir. Sana yardımları dokunmamış zannetme. Seni 9 ay karnında besleyen annendir. Sana büyüyene kadar bakan babandır. Çünkü onların biz küçükken yaptıklarının hiçbir şekilde hesabını veremeyeceğimizi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ve Peygamberimizin hadislerinde zaten bizlere söylüyor. İşte bu ayet-i kerimede de diyor nereye infak edeceklerini sana soruyorlar Resulullah'a. Allah da diyor ki anne babaya, yetime, yoksula ve kimsesizlere yardım et, infak et. İnfak nedir? Senin ihtiyacından fazla olan malındır. Zekat ve fitreden bahsetmiyoruz. İnfak etmek her Müslümanın üzerinde bir, aslında her Müslümanın üzerinde bir borçtur. Çünkü Allah bize vermiş, biz de infak edelim diye. Bu dünyaya anadan üryan geldik, anadan üryan gideceğiz. Anadan üryan geldiğimiz dünyada malların peşine düştük. Kim verdi? Rabbimiz verdi. Ve ne yapacağız? Yine bırakıp Allah'a döndürüleceğiz. Ondan dolayı ki ne yapacağız biz? O zaman infak edeceğiz. Kime? Anneye, babaya, yetime, yoksula, kimsesize elimizden geldiğince ihtiyacımızdan fazla olan parayı, malı infak edeceğiz. Unutmayın ki yapılan infaklar Allah katında asla kaybolmazlar. Allah bire bin verendir. Bunda kimsenin de şüphesi olmasın. Hoşlanmadığımız bazı şeyler hakkımızda hayırlı olabilir diyor.
Biz bazı şeyler hoşumuza gitmiyor ama sonradan bu hoşumuza gitmeyen şeylerin bizim hayrımıza olduğunu görüyoruz. İlerleyen zamanda hemen fark edemiyoruz. İşte Rabbimiz diyor ki hoşlanmadığımız bazı şeyler olabilir. Ve bunlar hayırlı olabilir diyor hoşlanmadıklarınız. Ve hoşlandığınız bazı şeyler de şer çıkabilir diyor. Sizin hoşlanmadığınız hayırlı çıkar, hoşlandıklarınız da şer olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ve devamında haram aylarda savaşmanın günah olduğuna değinir Rabbimiz. Mescid-i Haram'a gitmeyi engellemek diyor, daha büyük bir günahtır. Diyor fitne savaştan daha büyüktür. Fitne arayı bozmak demektir. Fitne çıkarmak savaştan daha büyüktür diyor Rabbimiz. Onun için kimsenin arasını bozmak için uğraşmayın. Birbiriyle insanların bozuk olan arasını düzeltmeye çalışın. Ara bozucu sakın olmayın. Çünkü ne diyor Rabbimiz? Fitne savaştan daha büyüktür. Fitne etmekten kaçınalım. İnsanların arasını bozmaktan kaçınalım. Birleştirici olalım, barıştırıcı olalım. Diyor Müslüman dinden çıkarsa, kafir ölürse, bak Müslüman dinden çıkıp da kafir olarak ölürse, dünya ve ahiretteki bütün amelleri boşa gitmiştir. Dipnot hemen açalım. Sakın ola ki Müslüman birine gavur, kafir, Yahudi, Hristiyan demeyin. Bunu dediğiniz takdirde işte siz de, yani o söyleyen kişi de dinden çıkar. Allah muhafaza eylesin. Müslüman birine kafir, Yahudi, Hristiyan denilmez. Bazen bakıyoruz ağız alışkanlığı olmuş maalesef. Gavurun oğlu diyor. Gavur diyor. Bu gavur kafir, inanmayan demek. İşte sen bunu söylediğin anda maalesef Allah muhafaza dinden çıkmış sayılırsın. Söylediğimiz sözlere dikkat edelim. Söylediğimiz sözlerin nereye gideceğini ölçelim. İşte dinden çıkaran kelimeler o kadar ince. Gavur diyor, Allah muhafaza. Gavur olmayan, Müslüman olan birine diyor, gavur dersen dinden çıkarsın. Ve diyor Müslüman kafir olursa, kafir olarak ölürse dünya ve ahirette bütün amelleri boşa gitmiştir.
Ateş ehlidir ve hep orada ebedi kalacaktır. Adam Müslümanken birçok hayır yapmış. Cami yapmış, çeşme yapmış, Müslümanlara yardım etmiş, İslam'a ısındırmaya çalışmış insanları. Sonuç belli bir zamana gelmiş, ne olmuş? Dinden çıkmış. Kafir olarak ölmüş. Diyor o yapmış olduğu bütün hayırlar sıfırlanmıştır. Ebedi cehennemliktir. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Rabbim bizleri iman üzere yaşayan ve iman üzere ölen kullardan eylesin. 219. ayette, Bakara Suresi 219. ayette Rabbimiz içki konusuna değiniyor. Sana soruyorlar diyor. Kime? Resulullah'a soruyorlar. Kim soruyor? Hadislerden öğreniyoruz. Hazreti Ömer ve Muaz bin Cebel. Soruyorlar Resulullah'a içki ve kumarın konusunu ve içki ve kumarın ne olacağını. Sorunca içki ve kumar diyor de ki Allah Kur'an-ı Kerim'in 219. ayette, Bakara suresinin 219. ayetinde diyor de ki bu ikisi de içki ve kumar büyük bir günahtır. Bir de insanlara bazı faydaları vardır. Fakat günahı faydalarından daha büyüktür. İçki ile ilgili inen ilk ayettir ha. Dikkat edin. Allah burada direkt haramdır demiyor. Diyor ki içkide bazı faydalar vardır. Ama zararları faydalarından daha çoktur. Ama hemen haramdır demiyor. Haramdır hemen demiyor. Az sonra onu açıklayacağız. Yine soruyorlar diyor neyi infak edeceklerini. De ki ihtiyaçtan fazlasını infak edin. Allah böyle açıklıyor size ayetlerini ki düşünesiniz. Az önce ne dedik? İnfak neydi? İhtiyacımızdan fazla olan mal demek. İnfak etmek. İnfak edeceğimiz mal. İhtiyaçtan fazlasını Rabbimiz diyor ki infak et. Zaten sen anadan üryan geldin. Hiçbir şeyin yoktu. Allah sana çalışma azmi verdi. Çalıştın Allah'ın izniyle. Çabaladın. Sana yol gösteren kim? Allah. Kalbine o işi veren kim? Allah. İşte Allah'ın izniyle çalıştın. Allah'ın kudretiyle o malı elde ettin. İşte diyor o malı da infak etmeyi bil. Dipnot olarak ilerleyen zamanlarda yine değineceğiz. Ne dedik? 219. ayette Rabbimiz ne dedi? İçkinin Faydaları da var diyor ama zararı faydasından çoktur diyor. İçki ile inen ilk ayetlerde. Ardından Nisa suresinde Rabbimiz diyor ki, ey iman edenler, sarhoş iken ne dediğinizi bilinceye kadar, ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Bu neden geliyor peki? İşte Hazreti Ömer gene gidiyor, diyor ya Resulallah, adamlar sarhoş bir şekilde namaz kılıyorlar. İmamlık yapan adam sarhoş. Bakın dikkat edin. O zaman içki haram edilmemiş. Müslümanlık var. İslam dini indirilmeye başlanmış. İslam yaşanıyor. Sahabe efendilerimiz namaz kılarken ne yapıyorlar? Sarhoş bir şekilde, içkili bir şekilde namaz kılarken ne dedikleri anlaşılmadığı için Hazreti Ömer gidip Resulullah'a şikayet ediyor. Ya Resulallah, imamın ne dediği anlaşılmıyor diyor. Allah hemen ardından ayet indiriyor. İçkiliyken, sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. İkinci uyarıdır bak, dikkat et. Ardından Maide suresinin 90 ve 91. ayetlerinde. Tabi bunların arasında zaman farkı var. Biz bunu içki konusuna geldik diye hemen değinelim istedik. Kesin yasaklama ayeti Maide suresinin 90 ve 91. ayetidir. Ey iman edenler! İman eden nedir? Allah'a inanan, İslam'a, kitaba, Kur'an-ı Kerim'e inanan, peygamberi tasdik eden insan diyor. Ey iman edenler! Şarap, kumar, dikili taşlar yani putlar, fal ve şans okları birer şeytan işidir, pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Kesin olarak Allah burada içkiyi, kumarı, putlara tapmayı, şans oyunlarını, falı yasakladığını Maide suresinin 90 ve 91. ayetinde bitiriyor. Kesin yasaktır diyor. İman eden içki içemez. İman eden, ben Müslümanım diyen kumar oynayamaz. Şans oyunundan medet umamaz. Fal baktıramaz ve puta tapamaz diyor.
Devamında yetimlere değiniyor Rabbimiz, yetimlere. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yetimleri korumayı, kollamayı ve onlara bakmayı, kendileriyle yaşamayı hayırlı ve iyilik görüyor Rabbimiz. 221. ayette Rabbimiz nikah konusuna değiniyor. Diyor Müslüman olmayan kadına nikah kıymayın. Yahudi veya Hristiyana nikah kıymayın diyor. Hoşunuza gitse bile yapmayın diyor. Kadın hoşunuza gidebilir. Güzelliği sizi celbetmiş olabilir. Baştan çıkarmış olabilir. Ama Müslüman değilse o kişiye nikah kıyamazsınız, kıymayın diyor. Köle veya cariye ise, Müslüman köle veya cariye ise onlar sizin için daha hayırlıdır diyor. Bak aradaki farka bak. Diyor celbedici güzellikte olan bir kadın Yahudi yani Müslüman olmayan biri ise, Müslüman değilse ona nikah kıymayın diyor. Ama köle veya cariye bir Müslüman var ise onlar sizin için daha hayırlıdır diyor Rabbimiz. Yine dönüyor bu sefer kadınlar için Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sakın ola ki bak Müslüman olmayan erkeğe de nikahlanmayın diyor. Müslüman kadını uyarıyor Rabbimiz. Müslüman olmayan erkekle nikahlanmayın. Hoşunuza gitse bile, yakışıklı olsa bile diyor. Ama köle olan, yani hür bile olmasa Müslüman bir erkekle nikahlanın diyor. Onlar sizin için daha hayırlıdır. Rabbimiz yavaş yavaş hükümleri işte bizlere Bakara suresinin sonlarına doğru açıklamaya başlıyor. Neler yasak, neler yapılmalı, nelerden kaçınılmalı. İnşallah devamında kadın hallerine de Rabbimiz değiniyor. Kadınların özel hallerine ve diğer dini hükümlere Rabbimiz tek tek değiniyor. Bizler de dilimiz döndüğünce Rabbimiz bu nefesi verdiği müddetçe burada sesimizin gittiği her yere Rabbimizin hükümlerini anlatmaya gayret göstereceğiz. Rabbimiz Kur'an'da bizde neler istiyor? Asıl şeriat Kur'an'dır. Hükmedilmesi gereken kanunlar Kur'an'dır.
İnşallah gelecek hafta hem şeriat nedir ona değiniriz, hem de inşallah kaldığımız yerden Rabbimiz bizlere nelerden bahsediyor, İnşallah onlara değinmeye gayret göstereceğiz. İnşallah her perşembe akşamı rahmet sohbetlerimizde Kur'an bize ne diyor, Rabbimiz bizden ne istiyor anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. İnşallah bir nebze de olsa sesimiz bir yerlere ulaşıyorsa, bir kişi bu anlattıklarımızdan faydalanabiliyorsa ne mutlu bize. Bir insan bizi dinleyerek Allah razı olsun desin, bize yeter. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.